Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz. Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay sonunda patladı arkadaşlar. Neden patladı? Şimdi birazdan açıklamasını anlayacaksınız ne demek istediğimizi. Bu videoyu Fast Express sponsorluğuyla yapıyoruz. Dünyanın her yerine, Türkiye'nin her yerinden kargo alıp gönderebilirsiniz. Google'a Fast Express yazın. İlk çıkan siteden kargonuzu 10 saniyede alıp gönderebilirsiniz arkadaşlar. Dünyanın her yerinden kargo alıp gönderebilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Evet, Ergün Atalay kamu işlerine ve memurlara vergi dilimine ve taşerona kadro açıklaması yaptı. Az önce arkadaşlar ki yerden göğe kadar Ergün Atalay haklı arkadaşlar. Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay aynen şunları söyledi arkadaşlar. Sermaye ağırlıklı yöneticiler grubu ile karşı karşıyayız. Yani diyor ki aslında bu sermaye ağırlıklı yöneticiler işçiyi pek düşünmüyor. Bunu anlatmaya çalışıyor. Çünkü bunlar zengin ağababaları diyor. İşçiler bunların pek umrunda değil diyor. Bunu anlatmaya çalışıyor Ergün Atalay. Taşeron sorunu çözülecekti ama seçim sonrası hiç ağızlara alınmıyor dedi. Haklı, aylardır taşeron işçiler kadro bekliyor. Asgari ücretten önce, yani asgari ücretten önce bizim çözmemiz gereken bir vergi durumu var. Bir de taşeron meselesi öncelikli gündemimiz. Bunun üzerinde duracağız diyor. Yani gelir vergisi %10'a sabitlensin. Gelir vergisi oranı %10'a indirilsin. Vergi dilimleri miktarları yükseltilsin. Çalışanların ücretlerinden vergi dilimleri sebebiyle yaşanan kayıplar sona erdirilsin diyoruz biz de bu haber vasıtasıyla. Şu an %15'te %27 gelir vergisi arasında arkadaşlar maaşlarda 2800 TL oynuyor. Yani şu an %15'te bir maaş alsanız %15 gelir vergisine göre şu anki maaşınızdan, özellikle kamu işleri adına konuşuyorum, yaklaşık 2800 TL civarı fazla maaş alacaksınız ama %27 gelir vergisine girdiğiniz için maaşlarınız yaklaşık 2800 TL daha düşük oluyor arkadaşlar. Yani maaşlara %15 civarı zam gelmiş gibi bir şey oluyor. Bu vergi dilimi kaldırılsa aslında. Yine Ergün Atalay'a katılıyoruz. Kamu çalışanlarından, memurdan, öğretmenden, polisten, askerden, kamu işlerinden %27 ve %20 vergi dilimi kaldırılmalıdır. %10'a sabitlenmelidir diyoruz. Ergün Atalay'a katılıyoruz. Taşeron meselesi de hala bekliyor gördüğünüz gibi arkadaşlar.